Hazreti İsa'nın tekrar dünyaya gelme amacı nedir?
Asıl amacı Hristiyan dininin hüsnü hatimesidir. Güzel sonuçlanması. Çünkü dünyadaki en büyük din, Allah o güzel dinin şirkle bitmesini istemiyor. İçinde şirk kalsın istemiyor. İslam dinini de şirk dinine çevirdikleri için İslam dininde şirkle bitmesini istemiyor Allah. Onun için Hristiyanlığı da, Museviliği de, Müslümanlığı da tam gerçek haline getirip, yaşatıp, İslam'ı dünyaya hakim edip, ondan sonra Allah kıyameti koparmak istiyor. Aslında dünyanın ömrü bitti. Yani bu uzatma, yani uzatılıyor şu an. Yani dünyanın ömrü bitti. Yani normalde kıyamet kopması gerekiyor. Ama bu güzellik için son kere uzatıldığını müteaddit hadislerde, yani en az otuz kırk hadis var. Peygamberimiz belirtmiş. Ee, İsa Mesih'in geliş amaçları bir, şirk dinini, Hristiyanlıktaki şirk inancını ortadan kaldırmak. İki, Müslümanlıktaki şirk inancını ortadan kaldırmak. Üç, Mehdi'ye vezir olarak yardımcı olmak. Mehdi'yi yalnız bırakmamak için özel olarak Allah tarafından görevlendiriliyor. İstese Allah daha önce de gönderirdi ama Mehdi'ye vezir olmasını önemli görüyor Allah, yardımcı olmasını. Zaten Allah'a söz verdi İsa Mesih. Bir elçi geldiğinde ona yardım edeceğim. Bir tebliğci geldiğinde ona yardım edeceğim diye söz verdi. Allah dedi ki bu ağır ahdimi aldınız mı? Aldık, kabul ettik bu ağır ahdi ya Rabbi dediler. Nerede? Zer aleminde. Zer aleminde söz verdi. O sözünü yerine getirmek üzere iki bin yıl sonra yeniden geliyor. Yani bana göre geldi. Yakışıklı, böyle sevimli, çok akıllı bir delikanlı olarak geldi. Yani beş on yıl içerisinde görürüz. İnşallah. Ama inanma mecburiyeti yok. İnanmayan kafir olmaz. İsa Mesih'in geleceğine inanmak vacip derecesindedir. İnanılması gerekir. Ama şahıs tayini mecburiyeti yok. Yani şahıs ama vicdanen herkesin kanaati gelecek. Kur'an öyle diyor Allah. İman etmeyecek hiçbir fert bırakmayacağım diyor Allah. Ehli kitaptan sana iman etmedik hiçbir fert bırakmayacağım. Herkes iman edecek. Zaten çok tatlı ve güzel bir insan olduğu için dürüstlüğünden herkesin kanaati gelir. Bir de e, genetik yönden de bakılacak İsa Mesih olduğunu oradan da anlayacağız. Yani tırnağından veya saçından parçalıp. Mehdi'de de e, Seyitliği yine onun kromozom Ve genetik yapısına bakılarak oradan da halkın kanaati gelmesi için halka sunulacak. Çünkü bilimin gelişmesi bunu gerektiriyor. Allah bunu bize nimet olarak sunmuş. Ee, Davut soyundan olduğunu, yani İsrail soyundan olduğunu Mehdi'nin göreceğiz. İsa Mesih'in de İsrail soyundan geldiğini göreceğiz. Her ikisi de İsrail soyundandır. O yüzden genetik zaten tipleri de birbirine benziyor. Benzer İsa Mesih'le Mehdi. Halk şaşıracaktır hatta. Bayağı benzerler. Yani yüzlerindeki ifade benzer. Ama İsa Mesih kızıl ve sarı karışımında saçları uzun, hafif dalgalıdır. Mehdi'de de e, saçları hafif dalgalıdır. Ama siyah saçlıdır Mehdi. E, ama İsa Mesih alenen ben e, ve çilli, klasik sarışındır. Yani kızılı andıran saçı, kızıl andıran. Bu İrlanda kızılı var ya, ondan sarı karışımı, öyle anlayın. Uzunca boylu, yani naiftir vücudu İsa Mesih, atletiktir, yani atlet yapılıdır. Mehdi öyle değil. Geniş yapılıdır, boydan boya geniştir. Yani büyük kafalı Mehdi, büyük alınlı, geniş alınlı, geniş omuzlu, geniş göğüslü, geniş karınlı ve e, geniş uylukludur. Boydan boya, her yeri geniştir. Bütün vücudu yani. İsa Mesih öyle değildir, o atletiktir. Yani o geniş omuzlu, ince bellidir. İnce bellidir. İnce belli olduğu için de ayrıca Mesih denmesinin nedeni de odur. Mesih isminin ona verilmesinin sebeplerden biri de ince belli olması ve dünyayı gezmesi. Hepsinde de Mesih kelimesi kullanıyor, Mesih. Yeşile bakan gri gözlü, Mehdi'ye benzer gözleri İsa Mesih'in. Çok keskin bakışlı, yani çok müthiş zeki bakışlıdır. Yüzü hafif çilli, eli ayağı da çilli. Oradan zaten anlaşılır. Ee, saçı yalnız şaşırtıcı bir saç. Islak gibi görünüyor, ıslak olmadığı halde. Şeffaf tellere özel bir saç kalitesi o. Çok nadir İsrail'de rastlanıyor saçlara. O tip saç. Ee, şeffaf saç. Yani şeffaf görünümlü saç. Kızıl. Çok nadir rastlanıyor. Biraz Mehdi'den uzundur boyu İsa Mesih'in. Bir parça. Yani birkaç santim falan diyelim öyle.
Yüzü dupduru ve pırıl pırıl. E, al çehrelidir İsa Mesih yüzü. Hafif kırmızıya çalar. Yani hamamdan çıkmış gibi. Öyle yani kanlı canlıdır. Ee, kibar bir sakalı var. Sakalın alt kısmı hafif çatallıdır İsa Mesih'in. Şöyle ikiye doğru ayrılmıştır. Şöyle hafif. Tarama şeklinde olabilir veya tüy yatışından da olabilir de. Anladınız değil mi? Şu yanlara doğru ortadan kenarlara doğrudur. Küçük ve güzel burunlu. Alnı düzgün, temiz, çok temizdir. Kibarlığı çok dikkat çeker. Çok nezaketli ve efendi olması. Çok çevik. Mesela çok hızlı koşabilir. Yani ileri yaşlı olmasına rağmen çevik ve güçlüdür. Ee, bakmak insanlara zevk verecek İsa Mesih'e. Onu da zaten görünce anlayacaklar. Çok dost canlısı, böyle hoş sohbet, mütevazi, şeker bir insan. Adam içi kanaati gelmeyebilir. Derler ki adam ya işte birini buldular, yakışıklı delikanlı İsa Mesih'in getirdi. Hiçbir mahsur yok. İnanmayabilir şahıs. O zaman İsa Mesih'i beklemesi lazım. <laughs> Ama insaf yani beraber dünya hakim olmuş, bütün Hristiyan alemi iman etmiş. Daha hala İsa Mesih bekliyorsa Allah selamet versin yani ben artık ona ne diyeyim. Çünkü dev bir alamet olmuş, Kur'an'daki alamet oluşmuş. Bütün Hristiyan alemi Müslüman olmuş. E ben inanamıyorum diyor. İnanmazsan inanma ama o. Yani inanmaması, yani sahtesi olamaz. Yani öyle bir devirde, öyle bir dönemde mümkün değil, imkansız. Zaten dürüstlüğünden anlaşılır. Ama kasten böyle inadına tavır koyan olur mu? Zor. Çok zor. Efendim. Her İsa Mesih'in elbiseleri mesela geldi elbise orijinal. Oradan da anlayabilirler. Bakıldığında iki bin yıllık elbise. Üstünde tarağı, efendim, o devre ait tarak, aynası, küçük aynası, biraz bozuk para cebinde. Kur'an'da buna işaret var. O şekilde gelecektir. Boyası bile o devre ait kök boya, üstündeki elbisenin boyası. Kök boyalı elbise ve çok eski, eski keten. Oradan da anlaşılır. Ama tabi o elbisesinden gezmeyecek ilk geldiğine. Ama inanmayacak adam ona da bir açıklama getirir tabi. Aklın ihtiyarını almaz bunların hiçbiri. Göreceksiniz herkes çok normal karşılar. Mehdi de İsa Mesih de normal karşılar. Ama törenler insana heyecan verir yani. Onda ayılan bayılan olur. Ama normal karşılarlar. Ya biat törenlerinde heyecanlanan olur çok şiddet heyecanı. Belki Allah vermesin. İşte ayılan bayılan öyle tipler olabilir.
Her ikisi de aynı soydandır. İsa Mesih'te, Mehdi'de. E, genetik olarak da bunu zaten tespit etmek mümkün olacaktır. Bunu da göreceksiniz. Yani saç tellerinden anlaşılır. Yani çok az saçından herhangi bir, bir tel bile alınmış olsa yapılan muayenede anlaşılır. İsa Mesih'te de, Mehdi'de de. Yani halkın gönlünün rahatlaması için bunlar da yapılacaktır.